Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de mangal tadında çok güzel bir akçaabat köftesi yapacağım. Şimdi yarım kilo hafif yağlı dana kıyması kullanacağım. Bir tane sarımsak rendeleyeceğim. Çok güzel olacak. Mangaldaki gibi tadı lezzeti süper. Evet, sarımsağımı rendeledim. Şimdi tuz atacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı. Çünkü galeta unu da kullanacağım için biraz karabiber. Ve 2-3 kaşık galeta unu. Ve bunu güzelce yoğuracağım. Eldivenimi de takınca yıkadım. Köftemi güzelce yoğurdum. Malzemelerimi koyduktan sonra şimdi hepsini hazırlayacağım. Daha sonra da kızartmaya başlayacağım. Köftemi hazırladım. Malzemelerim hazır. Biber, domates dilimledim. Şimdi mangal tadında köftemizi yapmaya başlayalım. Çok az bir yağ kullanacağım. Şu kadar. Evet.
Köftelerimiz hazır. Şimdi almaya başladım. Ve ocağın altında söndüreyim. Ve çok güzel oluyor. Aynı mangal. Mangala gidemeyenler için en kolay yol. Evet, biberlerimiz de çok güzel oldu. Domatesler de. Oh, mis gibi mangal tadında Akçaabat köftemiz hazır. Evet, köftemiz hazır. Lavaşımız da hazır. Bunu anca lavaşla yenir. Dürüm yapacağım. Böyle kalsın. Evet. Lokantada bir porsiyonu 4 tane mi veriyorlar? Bu kadar yok.
Lokantada ne veriyorlar ki?
Veysel Bey, ben biraz bol kepçe.
Evet, maalesef hanım beni besliyor.
<laughs>
Ellerine sağlık. Ama çok güzel olmuş. Tavsiye ederim.
Size de.
Sıcak biraz. Sumaklı soğanımız da hazır. Soğan da yeni çıkandan beyaz. Çok lezzetli.
Taze soğan. <clears throat>
Evet. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bu şekilde mutlaka deneyin.
Evet. Ver de ben götüreyim bakalım.
Buyur Veysel Bey. Şalgam da hazır.
Ha, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Siz de denemeyi ihmal etmeyin. Mutlaka bu şekilde mangal tadında deneyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Veysel Bey'e de afiyet olsun.
Ben dayanamıyorum.
<laughs>
Size afiyet olsun. Kusura bakmayın. Ben başlıyorum.
Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Afiyet olsun.